Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi iki taktik videosuyla beraberiz. Yılın ilk videosu, iki bin yirmi ikinin ilk videosu ve ilk taktiği. Gerçekten mükemmel bir taktik. Benim her sürümde kullandığım, her oyunda kullandığım bir taktik. E, futbol menajerlik oyunlarının en iyi taktiği kesinlikle. Bunun farklı detaylarını vesaire de göstereceğim sizlere. Kanıtlarını göstereceğim. Zayıf takımla <clears throat> bakın, zayıf takımla mükemmel işler yaptım. Yani takımın overall'leri vesaire çok düşük ama bunu nasıl yapabildim, maç içinde nasıl değişiklik yaptım, oyuncuların hangi niteliklerine baktığımı da videonun içinde tek tek sizlere anlatacağım. Ee, umuyorum ki bu video sizlere de faydalı olacak. Bu şekilde başarılı olacaksınız. <clears throat> Bazen serzenişte bulunuyorum. Yine bulunacağım çünkü videoların sadece dizilim kısmını alıp çıkıyorsunuz ya da işte talimatlarına da bakıp ondan sonra e olmadı. Olmaz tabii. Niye olmaz? Çünkü arkadaşlar eksik bilgiler e, alıyorsunuz. Bak, maç içindeki değişiklikler önemli. Oyuncu nitelikleri, hangi niteliklere bakıp alacağınız önemli. Nelere dikkat edeceğiniz önemli. Sadece dizilim ve taktikle başarılı olunmaz. Bunu söyleyeyim sizlere. Hadi videomuza geçelim. Devamını detaylı bir şekilde anlatayım. Sizler de dinleyip bu bilgilere sahip olabilirsiniz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Taktiği Galatasaray üzerinden göstereceğim. Çünkü Galatasaray kariyeri videomuz, videolarımda uyguladım. İkinci bölümün son maçında bu taktiği uyguladım. Üçüncü ve dördüncü bölüm, özellikle dördüncü bölümü izlediyseniz zaten taktiğin ne kadar başarılı olduğuna şahit olmuşsunuzdur. Mükemmel, efsane bir taktik. Ee, şöyle bir ne yaptığıma bakalım. Avrupa'da yolumuza devam ediyoruz. Ligde e, on bir puan, on bir maç sonunda lideriz, zirvedeyiz. Namağlup bir şekilde. Size sadece son üç maçımı göstermek istiyorum. Gerisini boş verin. Neler yaptığımı gördükten sonra, takımım zayıflığını gördükten sonra zaten inanacaksınız. Fenerbahçe'yi üç bir yendim. bir sıfır geriye düştüm ikinci dakika ve sonra da maçı kazandım. on kişide kaldım maçın sonlarına doğru. Asıl önemli olan Beşiktaş deplasmanında maçın on beşinci dakikasında on kişi kaldım. Ondan sonra bir sıfır geriye düştüm kırk yedide, ardından maçı üç bir kazandım. Bunlar hepsini kariyer videosunda tek tek izleyebilirsiniz. Rosenborg gibi takımı Avrupa'da mesela beş sıfır deplasmanda yendim. Ee, bence takım mükemmel. Detaylarıyla birlikte verelim o zaman, bir geçelim direkt taktiğe. Çok da bekletmeyeyim sizleri. Taktiğimiz arkadaşlar dört iki dört. Bakın şöyle görürsünüz. dört iki dört. Bu kanat oyuncularını daha öne de alabilirsiniz. Burada da kullanabilirsiniz. Ya da bazı oyunlarda dört iki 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 olarak da geçebiliyor. Ee, bu sistem benimle özdeşleşmiş, biliyorsunuz. Vazgeçemediğim bir sistem ve mükemmel bir sistem.
Burada e, mesela dikkat etmeniz gereken, bakın mesela önce rolleri göstereyim. Bakın roller: kaleci, arka kanat, arka kanat, iki stoper, bir oyun kurucu, bir çift yönlü orta saha, bir ikisi kanat kenarların ve ikisi de genel forvet. Bak bitirici yok, hedef yok. İkisi de genel forvet. Bu şekilde oynuyorum. Başarıya bizi bu şekilde götürür. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesini söyleyeyim size arkadaşlar. Mesela sol e, arka kanat oynatıyorsunuz ya kenarları. Tercih ettiği rol şurada gördüğünüz gibi arka kanat olmalı. Mesela burada oyun kurucu nitelikleri iyi diye değil. Önemli olan çift yönlü oynatıyorsanız çift yönlü orta saha kullan. Buraya top kazanan orta saha vesaire kullanırsınız. Belli verim alırsınız ama performanslar gelgitli olur. Mesela oyun kurucu kullanıyorum bak e, Samuel Ricci oyun kurucu. Kenarları geniş forvet falan kullanmıyorum. Kanat kanat. Bir de bakın takımın ortalaması da düşük. altmış ikilik kaleci, altmışlık sağ bek, altmış birlik kanatlarla oynuyorum. iki kanatla altmış bir ve yedek kanadım da kırk dokuz. Bak bunları oynatıyorum. Bakın Gabriel kaç maç oynamış? on bir maç sonradan dört ilk on bir, toplamda on beş maç oynamış mesela. Burada mecburiyetten bir tek Mustafa Muhammed'i genel forvet oynatıyorum. Hedef ona da zaten istatistiklerine baktığımızda on maçta üç gol bir asist yapmış. Burada dört maçta ama yedekten girdiklerini saymamış mesela. En düşük verimi Mustafa Muhammed'den alıyorum. Bunlar önemli arkadaşlar. Bakın tercih ettiği rolde oynatmak. Bir de hız çok önemli. Bak ben kalecimde bile çabukluk arıyorum. Kalecim bile hızlı. Bakın bu çok önemli. Çabukluk kalecide bile yan toplarda vesaire etkisini arttırıyor. Saha içindeki oyuncularda zaten fizik çok önemli. Bakın seksen beş hızı var. Bütün oyuncularım hızlı. Anholt zaten değiştireceğim. O da mecburiyetten oynuyor. Onun yerine Kwadwo Asamoah var. Ee, daha çok gerçi yine Anholt'a yer veriyorum ama mesela bakın stoper fizikli olacak. Çabuk, güçlü. Bela Keş. Ee, ortalaması sekiz elli altı. Diğer stoperime bakın mesela Stercuy. O da yine aynı şekilde bakın. Çabuk, güçlü. Bunlar çok önemli. Benim en dikkat ettiğim şey bu. Kanatlarım bakın ne kadar düşük olsa da çabuk. Bu çabukluklarla, bu hızlarla götürüyoruz işi bakın. Niteliklerine bakın. Çabukluğu yine zirvede ve takımın gol makinası. on altı maçta on altı gol, iki asist oynuyor. yedi maç maçın adamı seçilmiş. Karim Adeyemi mesela. Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında mesela maç içinde yaptığım değişikliklerden bahsedeyim mesela. Bakın maç içinde kanatları her devre arasında yerlerini değiştiriyorum. Bu yüzden iki kanatla da oynayabilen oyuncular daha çok tercih ediyorum. Forvetlerin yerini değiştirebilirsiniz. <clears throat> E, Yeri gelir orta sahanız mesela çift yönlüyü bu tarafa alın, oyun kurucuyu bu tarafa alın ikinci yarıda vesaire. Gerideyken veya berabereyken bu tür değişiklikler, bu tür tepkimeler size pozitif olarak dönüyor genelde. Maçları bir anda çevirebiliyorsunuz. bir sıfır zor giden maçı bir anda farka götürebiliyorsunuz vesaire. Bu tür oyuncu değişiklikleri de önemli. Bunlara da dikkat edebilirsiniz. Ve geçelim talimat kısmına.
Zaten burayı kendi oyuncu grubunuza göre e, belirliyorsunuz. Bir saniye. Kendi oyuncu grubunuza göre e, işte talimatlar veriyorsunuz. Penaltıcı, kornerci vesaire. Bu sizi ilgilendiriyor. Yüksek olan oyuncuları kullanmaya çalışın. Ee, şöyle baktığımızda bakın geniş oynuyoruz. Ee, genel futbol tarzımız, talimatlarımız. Geniş futbol oynuyoruz. Mantalitemiz hücum, tempo hızlı, yaratıcılık normal arkadaşlar. Şöyle hücuma geldiğimiz zaman pas tarzı karışık, hücum tarzı iki kanattan, forvetler karışık, oyunun geniş alan ayama karışık. Savunmaya geldiğimizde ise bakın tam saha, agresif yüksek. Biraz kırmızı kart fazla görüyorum. O yüzden mesela sert de oynayabilirsiniz. Agresifliği de kesebilirsiniz. Ben şu an mesela agresif oynuyordum şimdiye kadar. Ee, ama e, siz bunu sert de yapabilirsiniz. Agresif de yapabilirsiniz. Tam saha pres ve yüksek savunma. Yani hem savunmayı önde kuracağız hem tam saha pres yapacağız. Bunun da pozitif bize geri dönüşleri oluyor arkadaşlar. Ee, taktiğimizin talimatları da bu şekilde. Gösterebileceğim daha fazla detay e, yok herhalde. Ben de bir şey deneyeyim şöyle. Ne diyorlar ona? Sert deneyeyim. Çok kırmızı görmeye başladım son zamanlarda. Kırmızılara rağmen de maçları kazanıyoruz ama bunlar da e, önemli. Bence e, yani geri dönüşler hem geriye düşüp hem e, on kişiyken maçları çevirmek de demek ki sistemin pozitif e, yanlarını gösteriyor. Galatasaray kariyerimizde buna kanıt olarak gösteriyorum sizlere. Gerçekten harika bir taktik. Bence oyunun en iyi taktiği. Çünkü her seride, her yılda, her futbol oyununda kullandığım ve fazlasıyla memnun olduğum bir taktik. dört iki dört. Sizler de bu taktiklerle efsane bir şekilde başarılı olabilirsiniz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.